Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Kagito Brush Pen kırk sekizli seti tanıtacağım. Öncelikle kalemlerin hepsi su bazlı kalemler. Ayrıca bir uçları brush pen şeklinde, yani fırça uçlu, diğer ucu ise fineliner, yani normal tükenmez kalem şeklinde ince uçlu. Fakat çok açık olan renklerdeki ince uç fineliner yerine keçe uç şeklinde. Bu durum şahsen benim çok hoşuma gitti. Çünkü büyük ihtimalle o kadar açık renklerin fineliner kısmı hiçbir işe yaramazdı. Belli olmazdı daha doğrusu. Ama keçe uçlu olması sayesinde kalem bir nevi işe yarar bir hale getirilmiş. Bende olan kırk sekiz adet rengin hepsini tek tek göreceksiniz zaten. Ama yine de söylemeden geçemeyeceğim bir nokta var. Renk skalası gerçekten çok iyi. Yani birbirine çok çok yakın renkler yok denecek kadar az. Ama aynı zamanda renklerin açık ve koyu tonlarına da sahip olduğu için kalemleri kullanmak çok keyifli olacak, bundan eminim. Burada da gösterdiğim gibi çok, e, açık olan renkler gördüğünüz gibi fineliner şeklinde değil, keçe ucu şeklinde. Kalemlerin yumuşaklığından dolayı özellikle fırça uçlarıyla boyama yapması çok keyifli. Fineliner uçların bazılarının çok da kullanışlı olmadığını söylemeliyim. Özellikle bu kalemleri o uçlarla yazı yazmak için aldıysanız eğer açık renklerin çok verimli olmayacağını söyleyebilirim. Kalem setimizin yıldızının fırça uçları olduğunu belirteyim yani kısacası. Burada gösterdiğim kalemin ucu biraz kirlenmiş olarak geldi. Boyanmış olarak daha doğrusu. Fakat bu sadece bir tane kalemde oldu. Kalemlerin içerisinde ne bir kırık kalem, ne bir yazmayan kalem, ne de hani benzer bir problem yaşadığım bir kalem olmadı açıkçası. Dolayısıyla oldukça kaliteli ürünler gelenler, dikkat edilerek seçilmiş ürünler daha doğrusu. Yani bozuk bir kalem gönderilmedi kesinlikle.
Kalemlerin bazı renkleri gerçekten çok fazla hoşuma gitti ama söylemeden geçemeyeceğim. Özellikle mavi ve yeşilin tonlarında çok başarılı, özellikle bu set. Belki de daha fazla ağırlık verildiği için olabilir bu renklere. Bu arada benim favori renklerim A otuz bir, A otuz iki, A elli dokuz, A elli dört, A on sekiz ve A otuz dört oldu. Aralarından seçim yapamadım çünkü hepsi çok güzel renkler. Kısacası eğer fiyat performans bir brush pen seti arıyorsanız kesinlikle bir bakmanız gerektiğini söyleyebilirim bu sete. kırk sekizlisi var, altmışlısı var, daha azı da var galiba. Ben emin değilim ama bir bakabilirsiniz. Zaten Kagito'nun kendi sitesinde de var, Trendyol'da da var. Her yerde bulabilirsiniz kısacası. Ben bunları profesyonel resim çizmek için değil, daha çok ajandalarımı süslemek için kullanacağım. Ve benim amacıma sonuna kadar uyduğunu düşünüyorum ve fazlasıyla istediğim şeyi bana verebileceğini düşünüyorum kalemlerin. Ama tabii ki profesyonel resim çizmek için kullanılabilir mi emin değilim. Bu arada videomu izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Umarım kalemlerle ilgili söylediklerim faydalı olabilmiştir. Bu kanalda ayrıca kitaplar, bullet journal çizimleri ve Y K S hakkında da konuşuyorum. Siz de bu konulardan herhangi biriyle ilgileniyorsanız eğer kanalımı bir ziyaret etmenizi, hatta abone olmanızı öneririm, tavsiye de ederim. Aynı zamanda videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Buradan sonra susuyorum ve sizler kalemlerin renklerini izleyebilirsiniz. Keyifli seyirler. Yeni videoda görüşmek üzere.